Evet arkadaşlar, beton çivisinden prop yapacağız. Bir parça kabloyla. Önce buradan keseceğim bunları. Şu şekilde kafaları keseceğim. Güzel bantlayabilmek için. Uçlarını da düzelteceğim. Tıraşlayacağım. Sonra kabloyu bağlayacağım. Makaron falan getireceğiz. İzolasyon yapacağız. Evet arkadaşlar, kestik bunların kafasını. Uçlarını düzelttik bu şekilde. Yuvarladık. Çivi olmaktan çıktı artık. Şuradan bir tıraşladık, buraya düzleştirdik. Delik deleceğim. Daha kolay olsun diye düzleştirdim. Şöyle iyice göstereyim. Çelik olduğu için delemedik arkadaşlar. Bayağı zor, bir de çalışma alanı çok olmadığı için böyle bir çözüm ürettik. Kabloyu buradan dolarız. Kaçmaz geri. Sağlam olmuş olur. Uçlarını da tekrar böyle düzelttim. Prop şeklinde.